Bir Allah var, bir de dağlar var. Hiçbir tedbir yok ki. Dağlar 3000 metre rakımlarda. Teröristin geçişini nerede göreceksiniz? Geçiyor ve girdiler. Mayıs 93 eylemi PKK'nın Irak'taki silahlı güçlerini alıp çatışmayı Türkiye'ye taşıdığının belgesidir. Bakınız bu çok önemli. Halen bu Mayıs Bingöl katliamını böyle kafa bulandırıyorlar. Ordumuzu suçlayıcı, böyle yüreğim yanıyor yani. Mayıs 93 eyleminin anlamı şudur. pkk Mart 93'te yaptığı Özal'la ateşkes sonrası güçlerini toparlamıştır. Barzani Talabani'den destek almıştır. Yeniden silahlanmıştır. Irak'ta yapılması düşünülen harekatı Türkiye'ye taşıyıp Türkiye'yi ateş ve kan gölüne dönüştürmüştür. Bakın 93, 94, 95, 96, 97. Bakın Genelkurmay raporlarına, her yıl 1000'den fazla şehit verdik. Fakat 93'te Özal'ın aramızdan ayrılıp Çiller'in gelmesiyle Türkiye'de ayrı bir dönem yaratıldı. pkk çatışmayı Türkiye'ye taşıdı. Çiller siyaseti de çatışmayı şiddetlendirdi. Ne yaptı? Dedi ki işte terörü bitiriyorum, askere silah, cephane, elbette bunlar verilecek ama halkı unuttu Çiller. Ben samimi söylüyorum, bilerek yaptılar bunu. Çatışmayı şiddetlendirdiler. Biz bir yandan şehitler vermeye başladık binlerce. Bir yandan teröristleri vurmaya başladık. 3225 köy boşaltıldı o zaman. Bakınız şimdi diyorlar ki bu pkk sözcüleri, asker işte köylerimizi 4400 köyü yaktı diyorlar. Ya buradan anlatıyoruz ya, bu olayın canlı şahidiyiz. Gidin Şemdinli'ye Allah aşkına yani. Mağaraönü köylülerine sorun. Deyin ki köyü niye boşalttınız? Hor Yürek'e gidin sorun. Ayranlı'ya sorun. Meşeli'ye sorun. Üzüm kırana sorun. Çerçele Dağı'nın dibinde gidin üzüm kırana sorun. Biz 100 kişilik karakolda 500 teröristin saldırısına uğrayınca biz karakolu koruyamaz duruma düştük. Köylüleri hiç koruyamadık. pkk girdi, yiyecek aldı. Yiyecek alanları terör örgütüyle işbirliği yapıyor diye soruşturma yaptık hakkında. Gözaltına aldık. Halbuki devlet şunu göremedi. Güvenliği sağlayamıyorsun sen. Mutlaka bir şey yapmanı. Hani istihbarat diyorlar. Kardeşim ben gitmişim Şemdinli tabur komutanı olmuşum. Irak kuzeyinde Barzani bölgesinde 5000'e yakın terörist var. Benim haberim yok. Benim komutanımın da haberi yok. Nasıl oluyor bu işler?
Nereden buldu teröristler o silahları, cephaneyi? Niye bizim haberimiz olmadı? Bende var G3 piyade tüfeği, teröriste var bir case otomatik tüfek şeyin çamurun içinden ateş ediyor. Bende var 89 milimetrelik roket atar, teröriste var RPG-7 roket atar. Ben bir tane atıyorum, terörist 10 tane atıyor. Neden haberim yok benim? Devletin yok. Ve Şemdinli'deki çatışmalardan sonra Özal ve rahmetli Bitlis Şemdinli'ye geldiler. Onların da haberi yoktu. Ben silahları koydum masanın üstüne de gösterdim. Onlara dedim bakın ya, Erbil'de Barzani silah pazarı kurmuş, silah. İstediğin silah cephaneyi, parayı ver al. Geri çekilen Saddam kuvvetlerinden 91 Körfez Savaşı'yla Saddam geri çekilirken bütün silah cephanenin de büyük kısmını bırakmak zorunda kalmış. PKK ile halk yağmalamış. Halk yağmaladığı silahları açık silah pazarında sattı. Hiç kimse buna müdahale etmedi. Hiç kimse. Diyeceğim 33 Er olayı da budur. PKK bu olayla çatışmayı Türkiye'ye taşımıştır.
Evet.
Çiller siyaseti de şiddete şiddet politikasıyla göçlere yol açmıştır. Bakın İstanbul'da Molotof kokteyli atıyorlar, otobüs yakıyorlar çocuklar. Bugün duyduğum şeyden Nusaybin'de genç liseliler gitmişler İmralı'da yatan hain hakkında sloganlar falan filan atmışlar. Göçleri bugün Türkiye'de belki benden başka dile getiren yok. Ne BDP, ne İnsan Hakları Derneği. Neden? Çünkü bu insanlar mağdur oldu, mağdur. Devletin valileri kömür kamyonuna çıkıp kömür dağıtacağına gitsin Mersin'de, Adana'da, Antalya'da, İzmir'de, İstanbul'da göçle gelen insanların sorunlarını çözsün. Yarısı çocuklarının PKK'da, yarısı mafyada. Gitsinler çözsünler. Yani sonuçta bizi getirdikleri nokta bu oldu.
Bu oldu.
Bunun daha net bir şekilde görünümünü kendi kendime hazırladım bunu da.
Evet. Fotoğraf 7'de onu veriyorsunuz, 91, 2003 ve 2011 yılları.
Yani dediniz ya bunun arkasında kim var PKK'nın diye.
Evet, fotoğrafı bu sürece kadar gösterdiniz.
Bakın Can Bey, burada tekrar söylüyorum.
Evet.
Türk milletinin ve Anadolu'nun bağrından çıkmış PKK diye bir örgüt yoktur. Bu örgütün arkasındaki güçler Amerika, İsrail ve Avrupa Birliği silahla kendileri Anadolu'yu alamadıkları için Kurtuluş Savaşı'nda gittiler PKK diye bir örgüt kurdular. Onlar kurdu, onlar silahlandırdı. Diyeceksiniz ki neye dayanarak konuşuyorsunuz? Söyleyeyim. PKK'nın para kasası nerede? İsviçre'de.
İsviçre'de. Cemil Çiçek Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı değil mi? Anlattık televizyonda. Dedik ki 1 milyar dolar kara parası var. Bu para silah cephane oluyor, bizi şehit ediyor dedik. Cemil Çiçek de biliyor. Ama hiç kimse engel olmuyor. PKK'nın siyasici.
Siz bu açıklama yaptığınızda sizi mi aramıştı?
Tabii.
Öyle
Danışmanı beni aradı.
bir şey vardı değil mi?
Albayım dedi, akşam konuştuk, dinledik sizi televizyonda. Bakan Bey İsviçre'de kasayı aradı, bulamadı. Banka hesap numarasını biliyorsanız söyleyin dedi. Yani bu olacak iş mi? Benden banka hesap numarasını istiyorlar PKK'nın.
Evet.
Siz devletsiniz ya. Siz devletsiniz. Biliyorsunuz orada olduğunu. 5 yıldır haykırıyoruz. Peki PKK'nın siyasi cephesi nerede? Can Bey, Avrupa'da. Gidin Avrupa'ya. Bütün ülkelerinde dernekleri, büroları, vakıfları, federasyonları, gurbetçilerimizden haraç topluyorlar, haraç. Bu katiller.
Evet.
Niye engel olmuyorlar? Destek veren Avrupa. Peki PKK'lı teröristlerin kampları nerede? Irak'ta. Kim himaye ediyor? Amerika, İsrail. Teröristleri yetiştiren İsrailli ajanlar. Profesör Doktor Nurullah Aydın'ın beyanatı var. İsrailli ajanlar hem PKK'yı eğitiyor hem Barzani'nin peşmergesini de.
Barzani. Evet.
Yani diyeceğim arkasında bu örgüt var.
Peki efendim.
Bunun yani bir şey olarak göstermem lazım, siyaset olarak.
150 yıllık bir macerası var.
Evet, söyleyeceğim.
Fotoğraf 8'i de o noktada bakmış olalım. Çünkü çok hızlıca anayasayı da konuşmamız lazım.
Onu son noktada konuşacağım.
Çok daraldı süremiz oldukça kısaldı.
O ekrana resim gelirse şimdi şöyle bakalım.
Evet, fotoğraf 8'i de bir verelim arkadaşlar.
Bir Kürdistan projesi var. Kimse öyle saklamaya maklamaya gerek yok.
Evet.
Bundan bir öncekini koyalım.
Bir öncekini deneyelim arkadaşlar.
Bir Kürdistan siyaseti var, projesi var. Bizim zamanımızda biz binbaşıyken, yüzbaşıyken bu ülkeyi yönetenler çıkar derdi ki ya işte küresel projeler. Bazı ülkeler işte PKK'ya destek veriyor. Bazı ülkeler. Ya bunun bazısı mazısı yok. Bir Kürdistan projesi var. Bu Kürdistan projesinin daha sonra açıklayacağım son yakın tarihimizde belirleyen iki büyük savaş var. Biri 91 Körfez Savaşı, biri 2003 Körfez Savaşı. Yani bu çok açık yakın tarih bu. Sadece izleyenler şunu yazsınlar. 91 Körfez Savaşı kim kimle savaş yaptı? Amerika, Irak. Peki Türkiye'deki hangi siyaset vardı? Özal. Peki Amerika Özal'ın müttefiki miydi? Müttefikiydi. Peki 91 Körfez Savaşı'nın sonucunda ne oldu? Özal'ın 1984'te 3-5 çapulcu dediği terörist sayıları 20 bin kişiyi bulan silahlı bir güce dönüştürüldü. Bunun canlı tanığı benim. Peki Irak'ta ne oldu? Peşmerge postal öpücü dediğimiz Barzani özerk Kürt yönetimi lideri yapıldı. Gelin 2003 Körfez Savaşı'na.
Türkiye'deki hakim siyaset kim? Erdoğan. Amerika müttefik mi? Müttefik. Kimle savaş yaptı? Gene Irak'la. Peki 2. Körfez Savaşı'nın sonucunda ne oldu? 20 bin kişilik silahlı PKK gücü Türkiye'de siyasi güce dönüştü. Şu an Doğu Anadolu'da devlet içinde devlet oldu. KCK diye yapılanması ortaya çıktı. Peki Barzani ne oldu? Özerk Barzani Federe Kürt yönetimi lideri oldu. Yıl 2011. Başbakan Erdoğan seçim konuşmalarında açıkladı. Dedi ki yerel yönetimlere özerklik vereceğiz. Mecliste kanun var. Bu kanun çıkarsa, ben açık söylüyorum, Doğu Anadolu'da yerel yönetimler PKK'nın elinde olduğu için özerk PKK yönetimi kuruluyor. Öbür tarafta Barzani'ye baktığınızda Kürt devletini kurdu.
Evet.
Bakınız yani Türkiye'deki Erdoğan siyaseti Özal siyasetinin devamıdır. 2003 Körfez Savaşı 91 Körfez Savaşı'nın devamıdır.